Şimdi bu sohbeti daha iyi dinleyeceksiniz. İyice de kameraları alacaksınız. Bismillahirrahmanirrahim. Yolumuz Kur'an ve sünnet yoludur. Hak yolda cezbe haktır. Cezbe eğer yoksa o yolda hak değildir veya batıl bulaşmıştır. Cezbe, cezbedilmek, Allah-u Zülcelal Hazretleri tarafından ruhun kendisine çekilmesi demektir. Kulun bunda tasarrufu yoktur. Aşıktır, muhabbet ehlidir. Kendine göre, kendi ölçülerine göre teslimdir. Onun için rahmeti gördüğü zaman Cenab-ı Allah tarafından ruhu çekilir. Olay haktır. Kim hakiki cezbeye düşmanlık ederse Cenab-ı Allah kıyamete kadar ona bu hakiki cezbeden tattırmaz diyor fakihler. Şah-ı Nakşibendi Hazretleri buyurdu. Bir saniyelik hakiki cezbe yüz binlerce senelik yapılan ibadetlerden üstündür. İnsanların ve cinlerin ibadetinden üstündür dedi. Bakın bu çok önemli. Riya olarak yapılan cezbe de insanların ve cinlerin bütün günahlarından gene üstündür. Burada riya yapan yok. Bunlar cezbe ehlidir. Haktır. Ruhları Cenab-ı Allah tarafından çekiliyor. Onların bu hale getirilmesine sebep mürşitleridir. Ve onlar çocuklar gibidir. Meczuplar gibidir. En ufak şeye kırılırlar, gücenirler. Kalpleri çok incedir. Çocuk gibidir dediğim gibi. Hemen darılıverir. Kırmamak lazımdır. Tabi bizim cemaatimize her türlü insan geldiği için çoğusu bu halleri görmediği, bilmediği için kitapları arasınlar, baksınlar. Hadi kitaba inanmıyorlarsa o Amerikan amcaları var ya bunların, Uncle Google mi diyorlar ne? Google amcalarına sorsunlar, o da söyler cezbenin ne olduğunu. Diyorlar ki kardeşlerimiz böyle cezbelendiği zaman biz korkuyoruz. Onlar cezbelenmeseler bu bizim dememizden olmaz. Bu Allah'ın tasarrufudur. Ha o zaman bize diyorlar ki madem öyle onları hani biraz zikirden böyle uzakta tutsak. Doğru, bunu yapabiliriz. Buna gücümüz yeter. Ama biz de onları bu muhabbetten ayırmak istemiyoruz. Allah nasip ederse dergahımız daha büyük olsa, geniş olsa daha onlar ne taklalar atacaklar, ne oyunlar yapacaklar, şaşar kalırsınız. Onlar da farkında değiller yaptıkları halin. İnan ki bak. Hissediyor. Aklı başında, görüyor da tutamaz kendini.
Allah nasip ederse bundan sonra cezbelilere bir tane daha dergah yapacağım. Yan tarafa paralel. Para, vay inan. Cezbelileri oraya koyacağım. Cezbesizleri de hepsini, mollaları buraya koyacağım. Ben sizin yanınıza benim bir tane heykelimi dikeceğim. Sizin yanınıza ben cezbelilerin yanına kaçacağım. İnanın oraya rahmet daha çok iniyor. Burada şimdi cezbeli kardeşlerimize bu, bu kırk senelik benim tarikat hayatımda rahmetli Muhammed Raşid Hazretleri'ne gelip diyorlardı. Sultanım biz çok korkuyoruz bunlardan. Ne olur bunlara söyle uslu dursun. E ben yapmıyorum diyordu Şeyh Efendi. Ben yapmıyorum. Söylüyorum bunlar deli durmuyorlar. Siz uzak durun diyordu. İnşallah bunu bir ayarını tutturalım. Ama elimizde olmayan şey. O olsa da olmuyor, olmazsa hiç olmuyor. Birden içerideki manevi hava değişiyor. Hepiniz fark ediyorsunuz bunu. Ruhaniyet değişiyor içeride. Çünkü melekler geliyor. Allah denilen yerde Eûzü Besmele'yi çekince şeytan kaçacak delik arıyor. Kaç defa Allah diyorsun. Allah dendiği yerde şeytan, cin, zararlı hiçbir şey kalmıyor. Ne kadar melaike varsa hizmetkar, hadim, hüddam, hepsi bütün melekler doluyor. E o rahmette milleti patlatıyor yerinden. Bismillahirrahmanirrahim. Bu zaruri bir meseleydi. Bunu da böylelikle anlatmış olalım. Bilin, kimse kimseye kırmasın, kimse kimseye incinmesin. Dediğim gibi iki dergah yapacağım Allah nasip ederse. Cezbeliler bir tarafta, cezbesizler bir tarafta. Millet bu cezbeye ulaşabilmek için can veriyor. İnanın bak. Adamları topluyorlar, hepsini asker gibi. Hepsi aynı yere kafa sallıyor. Bu kadar program kumanda. Çinliler de yapıyor bunu. Cezbe böyle olmaz ki, hepsi aynı. Cezbe dedi miydi adam herkese işte kendi haleti, ruhiyesi, fıtratına göre, meşrebine göre tutamıyor. Kimi bağırıyor, kimi çağırıyor, neler neler. Ben cezbelenip suyun üstünde yürüyeni gördüm vallahi. Yemin ediyorum bak. Cayır cayır yanan sobanın üstüne oturanı gördüm. Cayır cayır soba yanıyor, çıktı indirdi de onları da bir şalvarla oturdu böyle aktı onlarıyla üstüne. Subhanallah dedik böyle aklımız başımızdan gitti. Sobanın eline, içine elini sokup da bildiğim gibi kömürü böyle avucunla alıp atanı gördüm. Avucunda hiçbir şeycik olmadı. İnan sadıklardı, salih insanlardı.
Ahir zamandayız. Küfür çok arttı. İman ehli çok azaldı. Bazen şaşırıyorsunuz ya bunda bu hal nasıl çıkıyor? Bakın işte bütün İslam alimlerin verdiği fetvanın hükmü tecelli ediyor. Çok az bir amele bir sürü ikram nail oluyor. Yeter ki sadık olsun. Salih olsun, doğru olsun. Teşekkür ederim. Şimdi söyle. Ondan sonra da inşallah Şeyh Efendi de söyleyecek. Söyle sen de.
Yılların Allah.